Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sardunya çiçeklerimizin, e, nasıl coşmalı, nasıl açmalı ve budandıktan sonraki son hallerini göstermek için, e, böyle bir video paylaşmak istedim sevgili arkadaşlarım. E, biliyorsunuz ki bahar ayında, e, sardunya çiçeklerimize ve diğer çiçeklerimize yapmamız gereken, e, bir şey vardı. Bunu sizlerle videoda beraber yapmıştık. Nedir bu? E, bu arkadaşlar çiçeklerimizin budanmasıydı. Çünkü kıştan çıkan sardunya çiçeklerimiz, e, özellikle böyle dal kısımlarında yapraksız, yaprakları dökülmüş bir halde oluyorlardı ve çirkin bir görünümü vardı. Her bir yerinden dalları çıkmış ve böyle yeşil değillerdi. E, bunları daha taze bir hale getirmek için ve bol, e, filiz ve bol yaprak ve bol tomurcuk vermesi için çiçeklerimizin bahar ayında budanması gerekiyor arkadaşlar. Ne yaptık? Biz sizlerle beraber videomuzda çiçeklerimizin budamasını yapmıştık arkadaşlar. Bunlar şimdi budandıktan sonraki, e, son halleri. Biliyorsunuz ki daha önceki videomda da sizlere bahsetmiştim. Sardunya çiçeğim, e, bu özellikle çok inatçıydı. E, hiçbir şekilde çiçek açmıyordu. Ne yaptık? Budadık arkadaşlar. Budadıktan sonra gördüğünüz gibi, e, bol bol tomurcuk verip çiçek açtı. Halen daha tomurcuk vermeye devam ediyor. E, çiçekleri açıyor böyle her çiçek gibi bu çiçekler de kuruyor sevgili arkadaşlar. E, kurumuş çiçeklerimizi, e, toplayabiliriz. Zaten onlara bir dokununca hemen geliyor gördüğünüz gibi. E, kötü bir görünüm olmamak için böyle kuruyanları toplayalım. Yerine yenileri gelsin. Şimdi arkadaşlar sizlere, e, budamanın dışında vitaminler de öneriyorum biliyorsunuz. E, bu vitaminlerin içerisinde çiçeğimizin daha gür ve bol çiçek açması için, bol tomurcuk vermesi için, e, yine bir vitaminim var. Bu vitamini, e, ay, senede en az, en, e, fazla, en az değil arkadaşlar, en fazla üç kere vermeniz gerekiyor. Çok fazla verirseniz çiçeğin dibinde, kökünde kuruma olabilir. E, nedir bu? Bu, e, çiçeğinizin öncelikle gelişimini, büyümesini, e, kökünü güçlendirecek, köküne gübre olacak. Açmayan veya kuruyan çiçeklerimizi, hemen kuruyan bir çiçeğimiz vardı. Onu sizlere göstereyim. Evet, kuruyan çiçeklerimizi tekrardan yeşertiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu be-, begonya çiçeğimin, e, sadece bir dalı vardı. Artık tamamen coştu, e, yeşerdi ve çiçek açmaya başladı. Ne yapacağız? Dediğim gibi senede sadece üç kere, yani üçer ay arayla ya da üçer buçuk ay arayla bu karışımı tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz.
Hemen sizlere şimdi tarifime geçeceğim. Bu karışımı sizlerle beraber yapacağız. Dediğim gibi solmuş, kurumuş, sadece dal kalmış çiçekleriniz bile varsa e, bu vereceğimiz vitamin bunları yeşertecek sevgili arkadaşlarım. Açmayan çiçeklerinizi açtıracak. Büyümeyen çiçeklerinizi büyütecek. Yani bu kadar etkili. Biz tarifimize geçelim. E, küpe çiçeklerimi de şöyle kısaca göstereyim arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz bahar ayında ekmiştim. Küpe çiçekleri susuz kalmamalı. Ee, sonra bu şekilde yapraklarını dökebiliyor ve solabiliyor arkadaşlar. Küpe çiçeği gölgeyi seven, suyu seven bir çiçektir. Yani nedense çok hassas bir çiçek sevgili arkadaşlar. Ee, her eken de bunu tutturamıyor. Çoğu insandan öyle yorumlar alıyorum. Ee, zor biraz ama tuttum mu da bakımıyla beraber güzel gidiyor. Neyse biz şimdi tarifimize geçelim arkadaşlar. Vitaminimize geçelim. Ee, sonrasında devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir kabımızın içerisine e, bir litre suyumu koydum. Şimdi bu bir litre suyun içerisine e, dediğim gibi bunu üç ayda bir kere verin arkadaşlar. Lütfen fazla sıklıkla vermeyiniz. Çok etkili olduğu için e, çiçeğinizin e, öncelikle çiçeğinizi coşturacak. Çiçeğinizi, kurumuş çiçeklerinizi açtıracak, yeşertecek. Ama çok fazla verdiği zaman kökünde kurumalar, yanmalar oluşabilir. Çünkü çok etkili arkadaşlar. Tüm çiçekleriniz bununla şahlanacak. Ama fazlası zarar. Ne yapıyoruz? Hemen şöyle maya. Kuru maya. Hepimizin evinde olan kuru maya arkadaşlar. Kuru maya bitki ve çiçeklerde çok etkili. Çiçeklerin coşmasında, şahlanmasında, büyümesinde. Ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir litre suyun içerisine bir çay, bir yemek kaşığına yakın mayamızı ekliyoruz. Bunun iyice e, karıştıralım, topak topak olmasın. Sonrasında bu işlemi şimdi nasıl söyleyeyim? Temmuz ayındayız. Bu ayda yaparsanız üç ay sonra tekrarlayınız. Yani kışa girmeden e, benim tavsiyem şimdi başlayın. Kışa girmeden bir, bir kere daha verin arkadaşlar. Kışa girmeden tüm çiçekleriniz daha sağlıklı ve e, daha verimli kışa girsin. Evet, bu şekilde hazırladıktan sonra ölçüye gelince saksının büyüklüğüne göre eğer saksınız büyük ise bir su bardağı verebilirsiniz. Eğer saksınız küçük ise bir çay bardağı verebilirsiniz. O kadar etkili, o kadar e, güzel bir vitamin ki siz de göreceksiniz. Kurumuş çiçeklerinizi, açmayan çiçeklerinizi, büyümeyen çiçeklerinizi maya ile coşturacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bu e, tarifimi barış çiçeği Sardunya, küpe çiçeği, begonya, evdeki tüm çiçeklere uygulayabilirsiniz. Eğer kurumuş orkideleriniz var ise, kurumuş menekşeleriniz var ise, hiçbir şekilde coşmayan, büyümeyen yılbaşı çiçekleriniz var ise hepsine bu tarifi verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi gidelim sardunyalarımıza. Biz de Temmuz ayında ilk mayamızı verelim. Evet arkadaşlar, bu güle de verebilirsiniz. Evde gülleriniz var ise, evde, balkonda ya da ev gülünüz var ise, hiç açmıyorsa maya ile gerçekten pıtır pıtır açacak. Bu benim e, ev gülüm. Birkaç gündür böyle balkonumda duruyor. Şimdi buna maya vereceğiz açması için. Evet, şöyle bir çay bardağı alalım. Gülümüzün dibine dökelim arkadaşlar. Bir çay bardağı bu gül için yeterlidir. Çünkü e, gülümüzün saksısı fazla büyük değil. Onun için bir çay bardağı yeterlidir. Fakat böyle e, büyük kova ya da büyük saksılarda çiçekleriniz var ise onlara bir su bardağı mutlaka veriniz sevgili arkadaşlarım. Evet, ben şimdi devam edeyim. Videom fazla uzamasın. Tüm çiçeklerime bu mayadan e, vermeye devam edeceğim. Sizler de verin. Şimdi tam zamanı, üç ay sonra tekrar tekrarlayın sevgili arkadaşlarım.